Satabildiniz mi malları karşı tarafa?
Ya ne malı? Yüzbaşım biz.
Yüzbaşım ne hırsızlığı?
Kimi öğrenci, kimi işçi tiyatro pencere oyuncularının. Yaklaşık altı ay süren hazırlıkların ardından otuz üç Kurşun adlı oyunla izleyici karşısına çıkan oyuncular, sergiledikleri performansla izleyicilerin ilgi ve beğenisini topladılar.
Kuyruk kesildi.
Vurulmuşum dağların kuytuluk bir boğazında.
otuz üç Kurşun, bin dokuz yüz kırk üç yılında haksız ve hukuksuz bir biçimde kurşuna dizilen Kürt köylülerinin dramını anlatan bir oyun. Oyunu bugün daha da anlamlı kılansa, geçtiğimiz yirmi sekiz Aralık'ta Uludere'de benzer bir katliamın yaşanması oldu.
Ekmek kapımız. Ya her gece kurtlar karşıya gidip geliyor. Onlara bir şey olmuyor, bize bir şey olacak. Ha? Bak bu sefer üç beş katır önde süreceğiz. Ya onlar da mayına feda olsun az.
Ben burada düzen istiyorum. Disiplin istiyorum. Tertip istiyorum. Eksik gedik bir şey olmayacak burada. Asker üniformasını mı çaldın? Adamlar burnumuzun dibinde yirmi ton tuz kaldırmış be. Bunları bana bulacaksın yüzbaşı.
Emredersiniz komutanım.
Zille bak ya. Asker üniformasına hırsızlık. Aklınca devleti küçük düşürecekler. İzin verir miyim lan buna? Protokolü derhal hazırla. Suçlarını kabul etsinler imzalat. İnfaz emrini benden bekle.
Yalnız ufak bir problemimiz var. E bizim de devletin şerefini korumamız gerekiyor değil mi? Burada devlet var lan devlet. Hem siz biliyor musunuz bakalım devletin ne demek olduğunu?
Biz ne bilelim devlet ne anlama gelir?
O zaman öğreneceksiniz. Devlet demek sınır demektir, pasaport demektir. Ulan bir gün dağın bu tarafında, bir gün bu tarafındasınız be. Hem sizin nüfus cüzdanlarınız var mı bakayım?
Ne cüzdanı?
Nüfus, nüfus!
Yoktur.
Devletin bekası için kendi babamı bile kurşuna dizerim.
Dur hele. Ya vallahi senin
Köln Arkadaş Tiyatrosu'nda iki gün sahne alan genç oyuncular, harcadıkları emeğin karşılığını izleyicilerin alkışlarıyla aldılar.
Biz tabii amatör bir grubuz. Daha bu belki de ikinci ya da üçüncü sahneye çıkışımız. O açıdan tabii ki heyecan vardı. Tabii ki birçok aksaklık vardı. E, seyirciden olumlu ve olumsuz birçok tabii eleştiri aldık. Biz sadece bunu ancak şu amaçla kullanabiliriz. Bir sonraki projelerimizde bunları değerlendirerek daha güzel işler yapma çabası olabilir. Onun haricinde her, yani gelen herkese teşekkür ederiz.
İki günde bayağı bir yoğunluk yaşadık yani ondan çok memnunuz seyirci kitlesinden. Çok zevkli bir çalışma oldu. Umarım seyirci de beğenmiştir.
Devam edecek mi? Diğer oyunlara geçecek misiniz?
Tabii tabii. Burada bırakmayacağız. Ee, grup zaten e, çok anlaşan bir grup birbirleriyle. E, İlla ki devamı da gelecek.
Tiyatro severler oyunun ardından duygu ve düşüncelerini kameralarımıza anlattılar.
Nasıl buldunuz?
Çok güzeldi. Çok güzel bir çalışma. Koçtan güzeldi yani, hoştu.
Oyuncuların performansı falan her şey.
Güzeldi. Ee, oyuncu performansı çok güzeldi. Evet.
Ee, tiyatroyu nasıl buldunuz? Görüşlerinizi kısaca alabilir miyiz?
Ee, çok beğendik. Zaten kız kardeşim de orada bir oyuncuydu, Figen. Çok beğendik.
Ya üstelik güncel bir konunun vurgulanması da bence özellikle insanların bakış açısını biraz daha genişletecek. E, güncel olması konunun açısından da bence gayet iyi oldu. Oyuncular da çok iyiydi, olağanüstüydü bence. Çok güzel.